Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bir satış videosudur. Menekşelerimi böyle hepsini komple satışa çıkardım. Almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Bu bir bayram özel satış videosu ve gayet de uygun fiyattan satış yapacağım arkadaşlar. Almak isteyenler kaçırmasın ve dikkatlice baksın. Hangileri hangi fiyat ona göre. Evet bakın, bu gayet güzel bol çiçek açan bir türümüz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu yine harika, çok güzel. Böyle alacalı özel tür. Şu yine aynı, bakın bol çiçekleri olan çok güzel bir menekşemiz ve özel türümüz. Şu yine aynı şekilde harika, çok güzel. Bunun yaprakları da şey ama böyle düz gibi duruyor ama çiçekleri çok güzel, böyle çift renk. Evet, bu trail menekşemiz. Böyle çok güzel pembesi var, açık pembe. Şöyle bir alaca beyaz mor. Çok güzel bir menekşemiz var. Şöyle pembe bir menekşemiz var yine. Şurada mor menekşelerimiz var. Bunlar da çok güzel böyle. Bakın şurası da açmış ve kurumuş. Bunu alalım. Diğerleri güzelce açsın arkadaşlar. Evet. Evet. Ve şurada yaprak fidelerimiz var. Bunu bayağı bir on beş gün oldu fideleyeli. Şunlar da bir hafta falan olmuştur arkadaşlar. Böyle bayağı bir bol yaprak bunun içi. Bunun içinde de normal hepsinden var aşağı yukarı. Çeşitli çünkü. İkisi de çeşitli, hepsinden var böyle. Ve şurada var. Şöyle. Bu tepsinin içi tamamıyla satlık arkadaşlar. Böyle tep şey grup halinde. Hepsi toplu halde satışa sundum bunu da. Almak isteyen hepsini almalı. Yoksa tek tek satmayacağım bunları. Evet. Şimdi menekşelerimizin şöyle fiyatlarına bir bakalım. Hangileri hangi fiyat? Bakın arkadaşlar. Bu yüz elli T L. Şu yüz elli T L alaca yapraklı. Şu yüz elli T L ve şu yüz elli T L. Bunlar yüz elli T L. Sade bakın. Saksı fiyatları da, saksıları bile yani içinde böylece. Böyle saksılı gönderim yapacağım arkadaşlar. Saksılarından çıkarıp göndermeyeceğim. Saksılarıyla birlikte bu şekilde gördüğünüz şekilde gönderim yapılacaktır. Evet, şu yüz T L.
Ve şu da yüz T L. Bunlarınki normal plastik saksı. Gördüğünüz gibi. Evet, yüz T L. Şunlar doksan T L arkadaşlar. Bunlar da plastik saksı mesela. doksan T L'de bunlar. Böyle bu şekilde. Şu grup bunu on beş gün falan olmuştur fideliyeli. Bu yüz T L arkadaşlar. Bu yüz T L. Şu bu bayağı bir kalabalık, her türden var. Şunda da aslında her türden var. Şunda da her türden aşağı yukarı kiminden iki yaprak, kiminden bir yaprak, işte o şekilde hepsinden var. Bu yüz elli T L, şu yüz T L. Gelelim büyük grup saksımıza, şeyimize, tepsimize. Bu tepsimiz böylece komple yedi yüz elli T L arkadaşlar. Almak isteyenler kaçırmasın. Bir daha bu fiyata bulamazsınız. Bayram bitince bu kampanyam da bitiyor arkadaşlar. Bayram bitince kampanya da bitiyor. Bir de kargo gönderimi bayramdan sonra olacaktır. Şimdi gönderirsem kargoya takılır. Çünkü bayram tatili giriyor. Yani bu şekilde bayramdan sonra şimdi alacaklar ödemeyi yapacak. Bayramdan sonra da gönderimlerini yapacağım arkadaşlar. Ona göre haberiniz olsun. Şimdi Instagram hesabım işte buradan yazabilirsiniz. Kaçırmayın arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bayramdan sonra bu kampanyam bitiyor tamamıyla. Ondan sonra bu fiyatlar geçerli değil arkadaşlar. İptal oluyor bayramdan sonra. Sadece bayram özel satışım şu anda. Evet. Bir daha da bu fiyatlarda göremezsiniz ona göre. Evet. Şunlar hele bunlar çabukça böyle büyük saksılara geçirirseniz, biraz daha büyük saksılara geçirirseniz kısa zamanda kocaman olur bunlar. Böyle bakın. Bakın burada beyaz açan da burada. Bakın bunlar bazıları hatta çift yavrulu. Böyle. Bakın bunda da çift var. Böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar yazabilir. Bakın bu da çiftli. Bu şekilde. Şöyle tekrar bir gözden geçirelim. Bakalım.
Abone olmayı unutmayalım. Beğeni yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun beğeni yorum yapan arkadaşlara. Bildirim zilini de açarsanız gelecek videolarımızdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Nereden ulaşacaksanız alt taraf yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz.